İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazıyla. Kahraman ırkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal. Sana olma dökülen kanlarımız sonra hele. Hakkıdır hakkı tapan milletim istiklal. Ben ezelden beriyim. Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi ben de çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakımı sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövden, dursun bu hayatsız yakın.